Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlere Nazım Hikmet Ran'ın hayatını ve yaptığı eserler hakkında bir podcast hazırladım. Onu konuşacağız. Ee, hazırsanız başlıyorum. Nazım Hikmet Ran Türk Edebiyatı'nın önemli şairlerinden biridir. bin dokuz yüz iki yılında Selanik'te doğmuştur. Ailesi eğitimli ve kültürlü bir aile olduğu için küçük yaşlardan itibaren edebiyatla iç içe büyümüştür. Yani burada görüyoruz ki Nazım Hikmet'in edebiyatçı, yani eğitimli bir aileyle büyümesi onun ileride şiire olan ilgisini arttıracak. Neyse, sözü de devam ettireyim. Şiirle ilgisi bu yıllarda başlamıştır. Gençliğinde Bahriye Mektebi'ne gitmiştir ancak sağlık sorunları nedeniyle okulu bitirememiştir. Daha sonra Kurtuluş Savaşı yıllarında Anadolu'ya geçmiş. Bu dönem Nazım Hikmet'in düşüncelerinin şekillenmesine çok etkili olmuştur. Halkın yaşadığı zorlukları yakından görmüş ve bu durum yazılarına yansımıştır. Nazım Hikmet bir süre sonra Sovyetler Birliği'ne gitmiş. Burada eğitim almış. Bu dönemde sosyalist düşüncelerle tanışmış. Türkiye'ye döndükten sonra yazdığı şiirler ve savunduğu fikirler yüzünden birçok kez mahkemede yargılanmış ve uzun yıllar hapis yatmıştır. Ancak cezaevi onun için yazmaktan vazgeçtiği bir yer olmamış. Tam tersine önemli eserlerini burada yazmıştır. Yani görüyoruz ki burada da Nazım Hikmet e, içeriye girdiği zaman, cezaevine girdiği zaman e, şey fikirlerini geri çekmekten şey yapmıyor. Aksine üstüne daha çok düşüyor. Zaten önemli de eserleri var. Birazdan da e, değineceğim o konuya. Nazım Hikmet'in şiirlerinde özgürlük, eşitlik, barış, emek ve insan sevgisi gibi konular ön plandadır. Türk Edebiyatı'nda serbest şiirin yaygınlaşmasında büyük rol oynamıştır. Şiiri kalıplaştırarak daha sade ve etkili bir hale getirmiştir. En bilinen eserleri arasında sekiz yüz otuz beş satır, Kuvayi Milliye Destanı ve Memleketinden İnsan Yazarları bulunmaktadır. Özellikle Memleketinden İnsan Yazarları toplumun farklı kesimlerine insanların hayatını anlatmasıyla dikkat çeker. Yani bakıyoruz ki Anadolu insanını gerçekten araştırmış, bu konuda çalışmalar yapmış ve bunu edebi ve esere döküp estetik zevk vermeye çalışmış. <laughs> Bunlar benim cümlelerim. <laughs> Neyse. bin dokuz yüz elli bir yılında vatandaşlıktan çıkarılan Nazım Hikmet hayatının kalan kısmını yurt dışında geçirmek zorunda kalmış. Türkiye'ye duyduğu özlemi şiirlerle sık sık dile getirmiştir. bin dokuz yüz altmış üç yılında Moskova hayatını kaybetmiş. Nazım Hikmet sadece yaşadığı dönemi değil, sonraki nesilleri de etkilenmiş bir şairdir. Günümüzdeki şiirleri günümüzde hala okunmakta ve değerini korumaktadır. Evet arkadaşlar, ödevimiz sonuna geldik. Ee, bu ödevi hazırlarken Nazım Hikmet'in sadece bir şair olmadığını, aynı zamanda düşünceleri için bedel ödemiş bir insan olduğunu fark ettim. Davasından vazgeçmemiş biri olduğunu, yaşadığı tüm zorluklara rağmen yaş- yazmaktan vazgeçmemesi onun edebiyatını daha da değerli kılıyor. Bence Nazım Hikmet eserleriyle bile bugün insanlara umut, cesaret veren Türk edebiyatında çok önemli sanatçılardan biridir. Ben böyle düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ee, Sinan Hocam, size de teşekkür ederim dinlediğiniz için buraya kadar. Allah'a emanet. Görüşürüz. Hoşça kalın.